Allah'ı zikretmek de duadır. Zikir, Rabbimizi dille ve kalple anmak demektir. Allah'ın birliğini, yüceliğini ve kudretini ifade eden, onu öven ve noksan sıfatlardan tenzih eden cümleleri söylemek hem zikir hem de duadır. Tahmid yani elhamdülillah, tesbih, sübhanallah, tehlil, la ilahe illallah gibi Allah'ı yücelten zikirler ona yakınlığı, onunla irtibatı ve onun rızasını amaçlayan sevgi ve hürmeti ifade eder. Ayrıca tahmid, tesbih, tehlil ve salat cümleleri duaya hazırlık amacıyla da okunabilir. Rabbimiz kitabında bizlere onu nasıl yücelterek anacağımızı öğretir. De ki, ey mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın, dilediğini yüceltirsin, dilediğini de alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Hiç kuşku yok, sen her şeye kadirsin. Ali İmran Suresi yirmi altıncı Ayet. Ayette Yüce Allah'ın nitelikleri zikredilerek övülmekte ve zımnen ondan hayır, mal, mülk ve nimet istenilmesine işaret edilmektedir. Kur'an'da iman edip salih amel işleyenlerin Sübhanallah ve Elhamdülillah diyerek dua ettikleri bildirilmektedir. Onların iman edip salih amel işleyenlerin orada cennette duası, Sübhaneke Allahümme, Allah'ım sen her türlü eksiklikten uzaksın. Orada selamlaşmaları, selam üzerinize olsun. Dualarının sonuysa Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun sözleridir. Yunus Suresi onuncu Ayet. Rabbini zikredenle zikretmeyeni ölüyle diriye benzeten Allah Resulü, hayatının her anını zikir, şükür ve duayla dolu dolu yaşamıştır. Ümmetine kulluğun en güzel halini örnek yaşantısıyla gösteren Hazreti Peygamber, en güzel duaları da bizlere öğretmiştir. Onun ifadesiyle en faziletli zikir, La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. En faziletli dua ise elhamdülillah, her türlü övgü Allah'a mahsustur demektir. Bu cümleleri söyleyen kimse hem Allah'ı zikretmiş, hem ona dua etmiş, hem de ondan mükafat ve sevap talep etmiş olur.